Evet dostlar, gördüğünüz gibi yeni bir oyunla karşınızdayım. Ee, Age of Empires ikinin sefer modlarının, yani sefer haritalarının tamamını yapmayı düşünüyorum. En azından yapabildiğim kadar. Muhtemelen çokça çıldıracağız ama bazı savaşlarda benim de yapamadığım çok da var. Neyse, çok uzatmadan başlayayım William Wallace'ın ilk şeyinden.
We are without a leader. The dead King of Scotland has no heir. War creeps in from the south, where Edward Longshanks, the avaricious King of England, has returned from successful campaigns in Wales and France.
Burayı isterseniz geçebilirsiniz. Hikaye bazında ben burayı yayınlıyorum.
As Longshanks turns his attention to Scotland, the shadow of fear settles across the Highlands.
Başka bir şey değil.
The English have thousands of Welsh longbowmen, hundreds of knights on horseback, and dozens of siege weapons. We Scottish have a rabble of untrained soldiers who do not even know how to march in a straight line. We must act soon. If we're to have any chance of resistance, we need to forge an army by any means necessary.
Tamamdır. Ne diyor? İskeç göndermek talimatları kaybet. İpucular burada çok fazla şey, onları göstermenin de önemi yok. Bu ilk şey zaten.
The English are terrorising all of Scotland, and it's time for us to fight back. But if we are to defeat them, every one of us will need to learn how to march and fight.
Yani yine seslendirmek cidden hoşuma gitmedi.
Follow the path to the blue flag.
Ben seslendirme modunu kuracağım bu bölümden sonra.
First, click the soldier. Good. Now right-click near the blue flag.
Hiç güzel değil.
Good. Now move to the next flag. Click the soldier, then right-click near the flag.
Burada durduruyorum. Modu yükleyip geliyorum dostlar. O modu kesinlikle yükleyeceğim. Evet dostlar, geri döndüm.
Fight back. But if we're to defeat them, every one of us will need to learn how to march and fight.
İki dakikada <laughs> yükledim modu.
Follow the path to the blue flag.
Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum.
First, click the soldier. Good. Now, right-click near the blue flag. Good.
Good.
Now, move to the next flag. Click the soldier, then right-click near the flag.
Tamamdır.
Excellent! To move to the next flag, you must walk through the black area.
Excellent. Bu arada hızlandırabiliyor muyum bunu ya?
Moving into the black area reveals more of the map.
Seçenekler. Bu oyunun hızı nerede?
The black area represents unexplored territory.
Tamam, bu H U D'u birazcık yükselteyim. Çok olmasın. Oyun hızı. Böyle birazcık olsun. Ha, ayarlayamıyormuş. Gidelim bakalım şuraya.
That's all there is to it. Now go on to the next flag where you'll meet some allied soldiers.
Eskiden daha kötü diye bu hızlı şeyi. Bunda gene bir buçuğa çıkarmışlar da ikiye falan çıkaramıyoruz. Aldık ordumuzu.
To move all your soldiers at once, click near the units And drag around them.
<laughs> Ah, nostalji geldi gene içime.
Then right-click to move them. Try moving your soldiers to the next flag. Did all your units make it to the flag? The road ahead is guarded by an English outpost. Scroll up to the outpost building by moving the mouse to the very top of the screen. Then click the red outpost.
Tamamdır.
Right-click the outpost to attack it.
Atak! <laughs> Ah. Kılıçla gözetleme kulesini kesiyoruz. Gerçi karakol demişler onlara. Karakol değil de işte gözetleme kulesi olsa daha şey. Tamamdır.
The outpost is destroyed. That should slow the English raids.
Yeah.
Keep following the path to the village.
Oh, köyümüze de geldik.
Home sweet home.
Home sweet home.
Wait. English are angry that you destroyed their outpost. They're coming to attack your village.
My village.
Don't panic. Just click your soldiers and right-click the red English soldiers to attack. Defeat the enemy soldiers and you will have won your first battle.
Yapay zeka mükemmel. Beş tane milişeyle bir şeyler yapacağını sanıyor.
Good job! Now you know how to fight back against the English army.
Kesinlikle. Ee, heh.
Scotland has soldiers now, if only a few. But if we are to turn back the greed of Edward Longshanks, we will need many more recruits, much more gold in our coffers. These ancient stones and oaks around us will soon be steeped in the blood of clansmen.
Evet dostlar, burada da bu bölümün sonuna geliyoruz. Sonraki hikaye savaşına görüşmek üzere, sefer savaşına görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.